Aslında bu romanlarımda tarihi yazmak hani bilinçli olarak seçtiğim bir şey değildi. Yani hani tarihi yazmalıyım işte şu nedenle diye bir düşüncem yoktu. Biraz rastlantısal olarak gerçekleşti. 1996 yılında ben Gaziantep doğumluyum. Gaziantep'e gittim. Gittiğimiz zaman da bizim Antepliler böyle kebabı mebabı çok severler. Pikniği çok severler. Pikniğe gittik ailemle beraber, annem babamla beraber. Fırat kenarında böyle gidiyoruz bir yolda, toprak bir yol. Birden sağ tarafta böyle bir antik şehir gördüm. Çok etkilendim. Yani bunlar benim hemşerilerim ve kaç bin yıl önce yaşadılar ve kimler bilmiyorum. Onun üzerine burayı yazayım falan dedim ben ve geldim burada İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Fakültesinde gittim orada Ali Dinçol'la konuştum ve böylece Patasana romanımı yazdım. İşte o romanla beraber tarihi yazmaya başladım ve çok sevdim. Neden çok sevdim? Bir, yani insanı tanımak. Hani biz bugün bir insan var, çağdaş insan diyoruz. Ama bundan 2000 yıl önceki insan nasıldı? Ya da 3000 yıl önceki insan nasıldı? Hatta giderek daha önceye gittiğimizde işte Yarımburgaz Mağarası var burada mesela. Taş Devri dediğimiz dönem. Burada insanlar yaşıyorlar. 200 bin yıl önce, 400 bin yılla tarihleniyor. Yani bu kadar eski tarihler aslında. Bu insan nedir? Çünkü bir yazar aslında edebiyatçı insan ruhunu anlatır. Yani neyi konumuz ne olursa olsun. İster aşk anlatalım, ister politikayı anlatalım, ister tarihi anlatalım, ister felsefeyi anlatalım, ister bir çiçekle doğayla ilişkimizi anlatalım. Anlattığımız insan, insan ruhu. Bu insan ruhu bu tarihsel süreçte nasıl gelişti? Ve gerçekten hani sonradan edindiğimiz şeyler mi var yoksa kadim değişmeyen bir ruh mu var? Tarihi anlatma nedenim biraz bu. İkincisi, ikinci nedeni de var. İkincisi de ülkemi tanımak. Yani şimdi aslında yeryüzündeki en muhteşem tarihe sahip olan ülkelerden biriyiz biz. Şu anlamda öyleyiz. Çünkü mesela Mısır'da var değil mi? Mısır'da 5000 yıllık bir medeniyetten söz ediyoruz ama Firavunlar çağı, eski krallık, orta krallık, yeni krallık şeklinde ama bir silsile olarak devam. Oysa bizde öyle değil. Yani bizde baktığınız zaman Hititler, Antik Yunan, yani bambaşka uygarlıklar söz konusu. Roma ve irili ufaklı Likya, Frigya, aklınıza ne gelirse hepsi, daha eski Hurriler, Luviler hepsi var. Osmanlı İmparatorluğu, Selçuklular, inanılmaz bir kozmopolit ve çok kültürlü bir yapı var. Bunu öğrenmek çok hoşuma gitti. Ya hiç farkında olmadığım bir şey. Çünkü bize anlatılan tarih tek boyutlu bir tarih, tek sesli bir tarih. Daha çok hamasete ve ajitasyona dayanan bir tarih. Bu yüzden bunu anlatmak için tarihi anlatıyorum ve tabii seviyorum aslında. Biraz da bununla alakası var.
2007 yılında benim Almanya'ya gitmiştim. Sis ve Gece romanım Almanca'da çıkmıştı. Almanya'ya gittiğimde Berlin'e uğradım. Berlin'de bizim Pergamon altarını gördüm. Pergamon Müzeum diye bir müze var Berlin'de. Avrupa'nın en önemli ikinci arkeolojik müzesi ve en çok ziyaret edilen müzelerden biri. Ve gördüğümde iki duyguya kapıldım. Bir tanesi büyük bir hayranlık yani. Çünkü o güne kadar böyle bir kutsal alan görmedim ben. Yani bildiğimiz o klasik tapınaklardan, hani böyle üçgen başlı, dor sütunların olduğu filan tapınaklardan son derece farklı bir kutsal alandı. Bu inanılmaz bir şey. Birincisi bu büyük bir hayranlık duydum. İkincisi büyük bir üzüntü duydum, burukluk duydum. Çünkü yani bu bizim topraklardan götürülmüş oraya. Neden götürülmüş? Fakat yani bu duygu geçti ve Türkiye'ye geldim. Sonra bir rastlantı oldu. Beni konferansa davet ettiler. Pergama'da psikologlar konferansa davet ettiler. Bir psikoloji konferansında konuşacağım. Orada Asklepion diye antik bir şehir var. O şehirde konuşma yapacağım. Oraya gittim ve Pergamon antik şehrini gördüm. Olağanüstü çok muhteşem bir şehir. Çok etkilendim. O dönemin belediye başkanı vardı Mehmet Gönenç. O da biraz onun şeyiyle etkisiyle ya işte falan derken ben burayı yazayım dedim. Yani ama o zamana kadar zaten yavaş yavaş ben tarihi metinler yazmaya başlamıştım. Patasana bitmişti, Ninatta'nın bileziği bitmişti, Babesrar bitmişti. Yani ülkedeki o muhteşem tarihi anlatmaya başlamıştım ve o zaman ilk aklıma düştü. Bilgi toplamaya başladım. Bilgiler, kaynaklar, insanlarla görüşmeler, bunları yapmaya başladım ve sık sık Berlin'e ve Pergamon'a gitmeye başladım ve nasıl yazmalıyım bu romanı? Yani bu romanı nasıl yazmalıyım fikri oluşmaya başladı. Ve o zaman dedim ki yani bu roman eğer Berlin'deyse Berlin'den yola çıkayım. Çünkü Berlin aslında 20. yüzyıldaki en önemli şehirlerden biri. Hem Nazilerin başkenti olması itibariyle hem de duvarın yıkılması itibariyle. Yani bir dönem başkentlikten alındı, sonra başkent oldu. Duvarın yıkılması, sosyalizmin yıkılması ve 20. yüzyılın en önemli olaylarından bir tanesi. 20. yüzyılın sonuna doğru en önemli olaylardan bir tanesi. Bunların hepsini birleştirebileceğim bir hikaye anlatayım dedim. Çünkü aynı zamanda bu yıl Türkiye'li işçilerin, Türk işçilerin Almanya'ya gitmesinin 60. yıl dönümü. Hepsini birleştiren bir hikaye olsun dedim ve bu hikaye ortaya çıktı. O yüzden de Berlin romanın merkezinde yer aldı. Şimdi önce bu kurguyla ilgili tabii. Roman şöyle başlıyor. Bir fikir yani. Pergamon altarını yazmalıyım. Fikir bu. Sonra bunu nasıl yazmalıyım? Bu soruyu soruyorum kendime ve kurgu oluşturmaya başlıyorum. Ama bu kurguyu oluşturmadan önce bir önceki soruda anlattığım gibi bu konuda bilgi sahibi olmam gerekiyor. Yani hem Pergamon altarı üzerinde ne oldu, nasıl oldu, kim yaptırdı, nasıl gitti, bunlar iki Yunan, antik Yunan mitolojisi üzerine bu bilgileri ediniyorum. Sonra Bunu nasıl anlatmalıyım sorusu geliyor ve bunun cevabını arıyorum. İşte bunun cevabını öyle buldum. Dedim ki Pergamon altarı kimin altarı? Zeus'un altarı. Yani o zaman bu antik Yunan mitolojisini anlatmam lazım. Çünkü bunu anlatmazsam altarın değeri anlaşılmaz. Yani insanlar bu nedir bilmezler. Bilmedikleri bir şey günümüzde. Ancak uzmanlar biliyor mitolojiyi. Bunu da nasıl anlatacağım dedim. Bunu da anlatmam için Zeus konuşsun. Yani direkt Zeus'u bir roman kahramanı yapayım ki okura geçsin bu. Öteki türlü geçmez. Yani bizim kahramanlarımız Yıldız'la Tobias yahut Haluk bunları tartışsalardı biraz içine giremezler, dışarıdan gezerlerdi. Ama şimdi Zeus doğrudan pat diye anlatıyor işte ben unutanların hakkından geleceğim falan. Onun ağzından anlatmak çok enteresan. O zaman da dedim ikili kurgu olsun. Yani bir yandan bir cinayet soruşturması günümüzde geçiyor ama diğer yandan 2500 yıl önce da neyse işte o dönemin bir tanrısı unutulmuş, artık unutulmuş bir tanrı, gücünü kaybetmiş bir tanrı ve onun öfkesi olsun dedim. Bu ikisi böyle bir geçişkenlik sağladı. Önemi şu, şimdi aslında Anadolu'ya baktığımız zaman inanılmaz, tam bir köprü. Yani milattan önce 330 yılında Büyük İskender, Makedonyalı ama Yunan kültürünü temsil ediyor. Anadolu'ya geliyor. Anadolu'da kimlerle savaşıyor? Perslerle savaşıyor. Çünkü Anadolu Pers hakimiyeti altında. Ve bu savaşta hızla onları yeniyor ve büyük bir imparatorluk kuruyor. Çok büyük ve o kadar önemli ki Hindistan'a kadar gidiyor, durmuyor. Yani Fatih Sultan Mehmet'i de etkileyen önemli bir karakterdir Büyük İskender. Fakat ölüyor. Çok genç yaşta ölüyor. Ölünce de bu bütün o elde ettiği krallıklar kendi arkadaşları, bunların hepsi de onların generalleri ve işte savaş arkadaşları diyeceğimiz insan. Onlar arasında bölüşüyor. Bunlardan bir tanesi de Lysimakos. Lysimakos İskender'in komutanlarından biri. Önemli bir komutan, yiğit bir komutan, önemli bir şey var. Lysimakos savaş sırasında Filitaros diye bir adam var. Filitaros'la, o da Makedonyalı. Filitaros'a geliyor ve 9000 talentlik bir hazine bırakıyor. Bu Pergamon, o sırada Pergamon'da bulunuyor. Ama Pergamon bir kale olarak var fakat parlak bir şehir olarak henüz yok. Yani çünkü yüksek tepede bir yer, Bakırçay'a bakıyor, ileride deniz var. Savunması çok kolay, düşmanların zapt etmesi son derece zor bir yer. Filitaros'a veriyor ve Lysimakos savaşa gidiyor. Lysimakos savaşta ölüyor mu, kaybediyor mu? Kaybedince bu kadar büyük para bizim Filitaros'ta kalıyor. Ve Filitaros böylece 150 yıl sürecek Attaloslar hanedanlığını kurmaya başlıyor. Burada bir şehir devleti, bu şehir devleti ama bu şehir o kadar büyüyor ki yani şeye kadar, Antalya'ya kadar ve Truva'ya kadar, yukarıya kadar uzanan büyük bir devlet ortaya çıkıyor. Ama sadece bir askeri güçten söz etmek yanlış olur. Aynı zamanda dönemin bir Helenistik metropolünden söz edebiliriz. Ne bu? Özellikle 2. Eumenes bunlardan bir tanesidir. Zamanında şehir inanılmaz bir sanatsal merkez oluyor. İşte Zeus altarının yapılma dönemi de zaten o dönem. Çünkü o dönem Galatlar var.
Bu Galatlar kuzeyden gelen bir kavim ve harraçla, yani savaşçı bir kavim, acımasız bir kavim ve yerleşik olan halkları haraca bağlıyor. Yani onlardan para alıyor, bunun karşılığında onlara karışmıyor. Öteki türlü saldırıyor. İşte yeniyorlar. Yani bizim Pergamonlular Galatları yeniyorlar ve onları yenmesinin şerefine de bu Zeus altarı 2. Eumenes tarafından yaptırılıyor. Şöyle deniyor o dönem için. Yani Yunanistan, Antik Yunanistan için en önemli görkemli şehir neresi? Atina. Yunanistan için Atina neyse Anadolu'daki Helenistik bir Anadolu'nun Helenistik kenti de Pergamon deniyor. Birkaç açıdan Pergamon'un önemi var. Onları da biraz anlatayım isterseniz. Birincisi Pergamon'un önemi işte bu sözünü ettiğimiz dünyanın 8. harikası olan Zeus altarı. İkincisi çok önemli parşömen. Parşömen Pergamon'da yapılıyor. Bu da çok kıymetli çünkü iki tane büyük kütüphane var. Bir tanesi İskenderiye Kütüphanesi, diğeri Pergamon Kütüphanesi. Ve iş o kadar kızışıyor ki Mısırlılar Pergamonlara papyrus ambargosu uyguluyorlar. Yani orada kütüphane zenginleşmesin diye papyrus yollanmasını engellemeye başlıyorlar. Engelleniyor. Bunun üzerine Pergamonlar parşömen icat ediyor. Parşömen neden önemli onu da anlatayım. Biliyorsun papyrus katlanır. Ama parşömen keçi derisinden yapılıyor ve kodeks, yani bugünkü kitabın ilk hali. Sayfalar yapabiliyorsun. Yani önlü arkalı yazıp sayfalar yapabiliyorsun. O yüzden çok önemli. Ve bir de tabii sağlık merkezi. Çok çok önemli bir sağlık merkezi. Asklepion. Asklepios, Zeus'un torunu ve sağlık tanrısı. Mitolojiye göre insanlara ölümsüzlüğü getirdiği için Zeus tarafından yakılarak öldürülüyor. Böyle bir sağlık merkezi var. Dördüncü bir özelliği var. Dünya bunu çok bilmiyor ama çok önemli bir şey. Biz şimdi yeryüzündeki ilk köle ayaklanmasının Spartaküs ayaklanması olduğunu zannederiz. Bu doğru değil. Spartaküs'ten 60 yıl önce Pergamon'da son kral, kendini son kral olarak ilan eden Aristonikos çıkıyor ve çünkü 3. Attalos Roma'ya veriyor şehri. Savaşsız. Roma büyüyor, geliyor Roma. Diyor ki ben size vasiyetimdir, miras olarak şehri Roma'ya veriyorum diyor. Aristonikos ise 2. Eumenes'in oğlu, yani gayrimeşru çocuğu, büyük bir isyan başlatıyor. 3 yıl kadar isyan sürüyor ve başlarda Romalılar yeniliyorlar, sonra ama yeniyorlar. Bu açıdan da Pergamon çok önemli. Bergama bugün yine önemli bizim kasabalarımızdan, yerleşim yerlerinden biri ve UNESCO Kültür Mirası'nda yer alıyor. UNESCO Kültür Mirası'nda yer almasının nedenlerinden bir tanesi şu: kesintisiz yaşam var. Yani en az 2600-2700 yıl devam ediyor. Hiçbir şekilde halk oradan ayrılmıyor. İşte dediğim gibi yani Persler gidiyor, Antik Yunan geliyor, Antik Yunan gidiyor, Roman geliyor, Roma'nın yerine işte Beylikler geliyor, Beyliklerin yerine Osmanlı geliyor, sonra Cumhuriyet geliyor. Hep devam ediyor. O yüzden çok kıymetli yani.
Almanya'dan bir yol mühendisi hastalık nedeniyle, adam verem, Karl Humann, kardeşi de burada çalışıyor. Burada değil, Yunanistan'da çalışıyor. Güneş var tabii, Almanya'da güneş yok. Diyor ki ben tedavi için buraya gel diyor kardeş. O da geliyor ve yol yapıyorlar. Ayvalık İzmir yolunu yaparken görüyor bu kalıntıları falan görüyor. Almanlar merak sarmaya başlamış bu işe. Ve kendince kaçak kazılar yapıyor. Yani gerçekten izinsiz kazı yapıyor. 1871 yılından söz ediyoruz. Şimdi Karl Humann'ın bu arkeolojik kalıntıları, arkeolojik kenti kazması bir rastlantı değil. Şöyle, şimdi 19. yüzyıl itibariyle biz, 18. yüzyıldan itibaren hatta Fransa, İngiltere ve Almanya'nın tarih sahnesinde emperyal devletler sanayileşmesini geliştiriyorlar ve emperyal devletler olarak ortaya çıkmaya başlıyorlar. Ve bu emperyal devletler kendilerine soylu, royalite, kök arıyorlar. Ararken de ne yapıyorlar? Kendi ülkelerinde bunu bulmak çok fazla yok. O zaman ne oluyor? Mısır'a gidiyorlar. Napolyon Mısır'ı yağmalıyor. Mezopotamya ve Anadolu'ya geliyorlar ve kendilerine Roma'dan, Mısır'dan bağ kuramıyorlar. Hititlerden, Antik Yunan'dan bağ aramaya başlıyorlar. Dolayısıyla Fransızlar Louvre'u açıyorlar. İngilizler British Museum'u açıyorlar. Çünkü onlar öyle diyorlar. Yani biz madem ki emperyal devletleriz ama soylu köklerimiz olması lazım. Almanlar biraz geride. Almanlar da başlıyorlar. Alman Arkeoloji Enstitüsü'nü kuruyorlar ama oradaki gibi büyük eserler yok. İşte tam o sırada Karl Humann bu bizim Pergamon'u görüyor ve çok etkileniyor. Kaçak kazı yapıyor ve bulduğu parçaları Berlin'e Alman Arkeoloji Enstitüsü'ne yolluyor. Orada Kotze diye önemli bir adam var. O görüyor ve daha önceden bildiği, duyduğu, okuduğu Zeus altarının bir parçası olduğunu anlıyor. Diyor ki tamam, turnayı gözünden vurduk. Bu dünyanın 8. harikası ve Zeus altarı. Diyor ki biz burada kazı yapmalıyız. Ve birkaç kazı daha yapıyor. Emin olduktan sonra da başvuruyorlar Osmanlı'ya. İzin alıyorlar ve kazılar yapmaya başlıyorlar. O zamana göre 3'te birini alma hakları var falan. Ama zaten devletin yani kural şu, biri devlete kalıyor, biri arazi sahibine kalıyor, biri kazana kalıyor. Şimdi bunlar önce bir kazanı alabilecekler sadece. Ama zaten arazi devletin. Sonra devlet de para veriyorlar, anlaşıyorlar. Araya veliaht giriyor, Alman veliahtı giriyor. Bizzat padişaha yazıyorlar. Bazıları engel, bazı kaymakamlar falan itiraz ediyor. Halk itiraz edecek oluyor ama parayla, çok da küçük ve komik bir parayla bunları satın alıyorlar. Bir kısmını arada yine kaçırıyorlar. Muhtemelen onu bilmek mümkün değil muhtemelen. Ama baştan yaptıkları kazı kaçak kazıdır. İkincisi şöyle bir söz şey var yani kandırmışlar bizimkiler. Yani bir mal alacaksan dersin ki yani bu altın bilezik var, ben bu altın bileziği alacağım. Altının değeri de şudur. Böyle söylemiyor. Yani bu bir bilezik yani o kadar da önemli değil. Bizim ilgimizi çekti diyor. Halbuki Paha biçilmez bir şey ki yani şu anda yıllardır, daha doğrusu 1930'dan beri sergileniyor Pergamon Altarı Berlin'de. İnanılmaz bir, dünyanın en fazla izlenen, ziyaret edilen müzelerinden bir para basıyor. Ayrıca paranın ötesinde müthiş bir prestij sağlıyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim tabii. Osman Hamdi ile beraber bu işler biraz toparlanmaya başlıyor. Yani Osman Hamdi 1884 yılında bir yasa çıkarıyor ve bu yasalarla artık bizim eserlerimiz yurt dışına çıkarılması en azından kanunen yasaklanıyor. Ama söylediğin doğru, günümüzde bile hala götürülüyor. Günümüzde bile biz bunlara sahip çıkamıyoruz. Saraylardan eserler kayboluyor. Neden kayboluyor? Bunun önüne polisiye önlemlerle geçmek mümkün değil. Polisiye önlemler şart, mutlaka yapmak lazım. Ama bir zihniyet sorunumuz var. Zihniyette bir problem var. Bizim tarih algımız yanlış. Çünkü bizde Fatih Sultan Mehmet'in tarih algısı mesela bizden daha gelişmiş. Bizdeki tarih algısı şöyle. En çok buna vurgu yapılıyor. İşte 1071 yılında Alparslan kefenini giydiği bir cuma sabahı ve işte Roma Diyojen'e karşı bir savaşa başladı. Buradan başlıyoruz biz. Halbuki biraz önce söyledim. 200 bin yıl dedim, abartmıyorum. Çünkü 400 bine tarihliyorlar. Yani bazıları diyor ki 200 bin yıl önce hayat mı? Var da tabii, bilmiyorlar. Bu benim arkeolog, ben arkeolog değilim, antropolog da değilim ama onların verileri. Yarımburgaz mağarası var burada. Yani işte buradan 25-30 kilometre ileride falan. Orada taş devri dönemi yaşandı ve 400 yıla falan bağlanıyor. İnsanlık tarihi. Şimdi sen oradan başlayan bir tarihe sahipsin bu ülkede, bu topraklarda. Göbekli Tepe 12 bin yıl. 12 bin yıl yani. Çatalhöyük 6 bin yıl. Ama sen dersen ki ya ben 1071'den başla... Şimdi ondan önceki çok büyük uygarlıklar. O uygarlıklar elbette Osmanlı'da büyük uygarlık. Elbette Selçuklu'da büyük uygarlık. Elbette bizim köklerimiz, buna hiç kimse itiraz edemez. Bu ikisi de birbirini dışlamıyor. Ama sen buradan başlarsan o zaman işte Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika, kimse, İsviçre gelirler. Senin tarihi eserlerine el koyarlar. Sen de gözün farkında bile değilsin. Yani götürmüş işte Almanlar. Yani dünyanın en harika, 8. harikasını farkındasın ama bilmiyorsun. Yani bunun farkında değilsin. Çünkü senin için tarih buradan başlıyor. Bunu bilen adam Fatih Sultan Mehmet'ti. İşte onun için Büyük İskendername'yi okuyordu yani. Kendine, çünkü adam diyor ben Roma Kayseriyim, Roma İmparatoruyum diyordu. Ondan sonra gelenlerin kafası karıştı. Yani Fatih bu 600 küsur yıl önce bugünkü yönetimden bile, bugünkü zihniyetten bile daha ileri bir zihniyete sahipti. Bu tarih algısının değişmesi gerekiyor. Biz bu topraklarda ne kadar medeniyet varsa hepsinin kültürel mirasçısıyız. Kültürel mirasçıdan vazgeçtim, genetik mirasçısı olabiliriz. Çünkü bakın biraz önce anlattım. Persler, Perslerin yerine Yunanlılar, Yunanlı yerine Romalılar, Romalıların yerine Doğu Romalılar, Doğu Romalı yerine Beylikler, Beyliklerin yerine Selçuklu derken Osmanlı.
Halk orada duruyor. Askerler geliyor, askerler, ama halk orada devam ediyor. Yani oradaki Pergamon'daki halk, yani 2500 yıl önceki bir DNA testi yapabileceğimiz bir kanıt bulsak, bugünkü yapsak muhtemelen, eğer göç almayanlar da muhtemelen aynı çıkacak. Çünkü halk değişmedi. Askerler geldi, askerler gitti. Sorun bu burada. İşte bu tarih anlayışını değiştirirsek ve oradaki her türlü tarih, kim varsa, mağara döneminde yaşanmışsa mağara dönemi, ondan sonraki dönemde hangi dönemi hepsi bizim dersek, o zaman bunları da taş parçası, gereksiz mermerler, kırık, abuk sabuk bunlar niye taş demeyiz. O zaman tarihin farkına varırız. Ama daha önemli bir şey var. Sadece bu zenginliği korumak değil. Ne kadar zengin olduğumuzu, köklerimizin ne kadar derinlerde olduğunu fark ederiz. Yani ulus olarak, halk olarak bu topraklarda yaşayan kimlerse artık ne kadar aslında çok kültürlü olduğumuzu ve derin bir kültüre sahip olduğumuzu fark ederiz. Bu da en önemli noktalardan biridir. Bir halk için, bir ülke için en önemli noktalardan biridir.